Arkadaşlar, Tuğba banyosal şakamız. Sabahleyin yaptım, uyuyorum falan ve... ...ve bugünkü konuk oyuncumuz Mithat. Ya sor, konuş onlar. Ben kimseye hesap vermem oğlum? Adamın hesabını bozmayın. Ee, bir kere yakın arkadaş olmaları e, bizi yola çıkardı. Başardın. Şimdi dedim ya? İndin yürüdün değil mi? Onu ben Yürüdüm. de yaptım bugün. Ee, bu işbirliğinden ötürü kendisine teşekkür ediyoruz. Bakalım arkadaşlığımız devam edecek mi? E, çok e, ben e, tatlı gideceğine inanıyorum. Ah Demitat ya, ömrümden ömür gitti ya. Atmıyor, değil mi? Onların arkadaşlığından, onların kendi bir dili var zaten arkadaş oldukları için. Mithat'a söyleyecek hiçbir lafım yok. O işini e, son derece doğru bir şekilde yapacaktır. Ama çok inandırıcı bir sevgili oynayacaksın neden bu kadar aileden? Ya neden hani etiler diyorsun ki bana? Çok inandırıcı ve hasta bir abi oynayacaksın. Bıraksana lan! Oh. Ee, mekan sorumlumuz. Beyefendi, beyefendi, yarısı... beyefendi elini indir. Ya bilmiyorsunuz hanımefendi, Allah aşkına elini karışmayın. Bey bey. Ee, Bahadır, umarım... E gözümü kara çıkarmazsın diyeceğim. Yüzümü kara çıkarmazsın diyeceğim. <laughs> Çünkü bu sefer her türlü e, şiddete de maruz kalabilirsin. Çünkü seni güvenlik görev, görevlileri tartaklayabilir. Çünkü mekanda biraz olay çıkarıyorsun. Nereye geleyim? Ha? Abi! Nereye geleyim? Arkadaşlar kolay gelsin. Mekanımız çok hoş bir mekan. Burayı iyi değerlendirelim derim ben. ben, ben. Bir film işi var, ee, yönetmen bir arkadaşım var. Senle tanışmak istiyor. Çarşamba ne yapıyorsun? Ve e, görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Tuğba şu an kapıdan girdi arkadaşlar. Şakamız başlıyor. Herkese kolay gelsin. Başardın. Başardın ne demek bir Sanki kız Mars'a ayak bastı. Altı üstü restorana geldi. Ne kongres? Maç olmuştu bu Gel ya Ha evet o maçka falan, cahçurt oraları. Yani bu verecek? <laughs> Yönetmen yoldaymış de Mithat. Ha yoldaymış. Ha bir... Ne, ne, ne? bir toplantı... Ne ha anladım o da... Yok, okay. ha geliyormuş ha. Ne bu? Yönetmen o da. Bir, sürü bir işleri var. Google'a gir bak diyeceğim de ne gerek var. Şimdi arkadaşımız bir güzel bir projesi var. Hangi Yurt dışında çekti bildiğim kadarıyla. Almanya'da falan filan. Kız nelesin, meselesine girmelisin artık Mithat. Şakamıza başlayalım yavaştan. Şu bir ön, bir, bir yap bakalım. Ya, arada... İnanamıyorum yani. Bir i̇nsanı açmazsın, kaç kere açmazsın ve geri arar. İşte wow. onlardan biri. Zaten ne diye kaydettim baksana. <laughs> ne diye kaydettin? Neybisi evet. diye mi? Evet. Sonra öyle hissetmedim. Kız yapıştı bana bir kere bırakmıyor. istedim yapıştı. Aramaya devam ediyor beni bu arada ya yani enteresan. Evet. Aç artık. Bir tane aç telefonu. Alo. Çıkınca arayayım diyeceğim ama işim var akşam benim. Etiler diyeyim ben. Arayayım ben seni sonra? Hadi eyvallah. Hadi. Hadi. Sezen bak evladımlayım. <laughs> hadi, hadi Dilan gel artık sen. <laughs> Sizler, bir şey ver, bir Bana da dinletmesi için bir şey. Evet, iki saattir bekliyorum dediler. Katip bekliyorum ya. Burada olduğunu söyleyen en azından, değil mi? Toplantıdayım dedim. Arkadaşım. Ben de yönetmeni. <laughs> diye bakıyorum bir anda <laughs> Yok. Ben yönetmenim. Buyurun oturun. Yani yönetmenimiz yolda. Yok ben bir şey konuşacağım aslında kısa. Ama senin istersen şurada konuşalım. İzin iste Tuğba'dan. Bir kalk bence. Ya ama işim var. Bir, i̇şim var. var. Evet. Tamam. Bir, bir, bir dakika, bir dakika bir Bence evet, sen gel, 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 gel. Buraya gel, otur. Gel, i̇yi, iyi madem. Otur bakalım Dilan, ne olacak? Sanki Tuğba şöyle bir yaşam koşulu yapacak sana, öyle hissettim ben. Kusura bakmayın gerçekten. Yok, şu önemli Tuba... edeyim, değil. Tuğba, aileden. Ya ben etiler dinleyince hani... Ne bileyim. Olur öyle. öyle evet. evet. Yani ne dürüst olsan zaten. Erkeklerde kadın ilişkisinde dürüstlük diye bir şey yok gerçekten. Ev, abim de kafede, zaten gitmem lazım, beş dakika sonra geleceğim dedim, gelmedim yani. Bilmiyorum, tamam, aradım yani. ettim. gelince gidersin, biraz daha kendini tamam. hissedersin. Tamam. Ee, bir de ben... ...biraz sıkı bir aile büyüdüm yani. Bizim için çok ekstrem şeyler bunlar. Mithat kalk, kızın arkasından sarıl. Oradan da Tuğba'ya kaş göz işareti Sen yap. Kendini hiç, kötü yani hissetme. Tamam canım Böyle falan gibisine. Tuğba'ya dedi şey ki çıkardım. yani çok konuşma. Bir Yollayalım bir an önce. İşte. Manasına gelen <laughs> minikler bekliyorum senden. Bakalım başarılı olabilecek misin? Bayağı. Göreyim seni Mithat. <laughs> <laughs> Diyaloğu bir yere taşıdınız. Aman aman mikrofonun gözükecek çok eğilme Mithat. Burada bir de tezahüratı İyice bir var. de dekolte tişört giymişsin. Kız mı bana? Çok düzgün bir çocuktu. Ya bir şey değil mi, düzgün Sadece... bir çocuk olduğunu biliyorum ama yani hep böyle davranıyor sonra da sanki böyle anlamıyor evet, hani. Evet, çok fenasın bir tanem, çok fena olursun artık sen ya bak bir de kaç gün bağlı mı diyorsun, ne, ne diyorsun? diyorsun? Bu onun özelinde bir şey değil bunlar böyle. Bilmiyorum yani ben, onun özelinde evet, değil. Bu arada cep telefonunda e, abin arayacak Dilan seni, birazdan telefonun çalacak hazır ee, ol. Böyle bir... Nerede kaldın diye arayacak abi. Arkadaş, internet bir ilişkimiz var. Ona rağmen Allah ben... yaş maş hiçbir yere ilerlememiş. Aynı yerde ben duruyor. Ben sizi biliyor musunuz ya. telefonum çalıyor? Bu kadar... Alo. Alo. Abiciğim geliyorum tamam. Geliyorum. Bir arkadaşım var. Tamam abi geleceğim. Sen çıkma yukarı ben geleceğim zaten. Tamam mı? Hadi bay bay. Bak bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bir, bir şey konuşacağız. Evet Bahadır senin de e, vaktin geldi, girebilirsin içeriye abimiz rolünde Bahadır, hazırsan. Peki tamam, ne yani? Sana... Hiçbir şey mi gerçekten ya? Yani. Böyle, öyle şeyler böyle net olmaz. Böyle şeyler insanlar birilerinin hayatından gittikten sonra belli olur. O yüzden bence onu o alanı ver. Aferin. Bir de... Ne yapıyorsun? Gelin ben de siz de oturun. Hep beraber konuşuyoruz. <laughs> buyurun buyurun gelin. Yok oturmayayım aa, ben gideceğiz. Aa. Beş dakika yukarıya çıktı. Yarım saattir aşağıdayım. Bu bana da her geleni masaya oturtuyor. Kimin yanına yollasak terapi yapıyor. Kız bravo tebrikler. Gelsene şuraya. Tamam abi geliyorum zaten. Bekliyorum aşağıda. Neredesin? Evet siz? masadan uzaklaşın biraz iki kardeş. Aranızda hafif itişin kakışın şöyle bir. Biraz gerilsin ortam. Şey mi diyorsun? Bir gelsene mi? Gelsin. Gel. Ne oldu? Ha, tamam ya. Onlar kendi dalgasına baksın ya. Evet. Bütün dikkati sizde. Aman çaktırmayın sakın. Büyük bir dikkatle sizi izliyor çocuklar. Ya, aşık oldum. Ezeli oluyorum zaten. Diyorsun. Köpek gibi şey yapıyorsun dışarıda. Köpek gibi derken. Sonra beni de köpek ediyorsun ne? dışarıda bekliyorsun. Yok abisin ya. Abisin. Yok Abi. lan ne olacak gel buraya saçmalama. Ya canım benim gene dayanamadı. Yine müdahale edecek. Geberiz <laughs> kanlamı. <laughs> Aa dert oldu <laughs> içine Tuğba'nın. Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Bu kadar şey yaptım. Tuvalet üstü. Ama yani aşağıda... Bir aşağı dakika, sen de oturduğun karşısında. yerden laf at onlara. Bak hiç umurumda değil orada oturuyor tamam. ya. Tamam. Ben abi, abi sakin ya. Bak bak Gelsenize bak, bak. şöyle ya. Oturalım beraber. Ee, ben bir şey e yap Daha ne yapacaksın? Ee, karışma kardeşim sen işe de bazen. Arkadaşım bir karışma. Daha ne, yapacak daha daha ne yapacaksın? Nerede yaşıyoruz? Ar şey demeyiz yani. Hadi, lafa gelince kadın ağırlığına... Hanımefendi, ben anne. sevgililerini falan karıştırdığından yani falan değil. Ya ne ya? Bir tamam, bir dur. Ben bu kızı gel böyle görmekten kızını. bıktım. Anlatabiliyor muyum sen yüzünü? Evet, saf de, saf. Bu kız çok saf. Hep bu yüzden oluyor bu. Bu saf, saf. Ne biçim konuşuyorsun sen ya? Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Niye böyle bir şey söylüyorsun abi? Gidiyorum ben. E, tamam, gidiyorum. Bir gel, bir gel, bir gel. Abi, ben... Ne ben... yapacağız? Oturacak mısın? kapıya? Bahadır, git artık. Mithat'a bulaş biraz. Bu kız senin yüzünden bu halde de. E. Senin yüzünden bu hale gelmiyor mu? Ben hiçbir şey yapmadım diyorsun ha. ya. Evet. Ha, evet. Senin yüzünden bu hale gelmiyor mu? Gelmiyor. Bravo. Ben niye dinliyorum o zaman? Eyvah. Biraz sesimizi yükselttik ben yan ben masalar. Ya, ya. Arkadaşım. Bizden de olsa fazla yüksek sese girmeyin. Evet. Levip, sen de içeri gir. Artık e, işletmeci olarak olaya müdahale Sakin et. Sakin olur musun Levip? Oğlum var ya, bak sesler yükseldi çünkü mekanda rahatsız olacak insanlar. Ya, bir yarısı. Ya bilmiyorsunuz hanımefendi. Allah aşkına karışmayın. Ben... Ne yapıyorsun ya. Evet Bahadır e, çıkarken Mithat'ı dışarıya çağır. <laughs> Sanki e, bir şey yapabilecekmiş. Gelsene be. Nereye geleyim? Gel gel gelsene bir iki dakika. Nereye gelsene gelsene gel, buraya, bir gel gel, gel buraya sen bir gel. Gel gel. Lan. Abi. Nereye geleyim? Nereye geleyim? Gel lan. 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 Gel lan. Gel lan. Allah. Tamam abi çok vurma. Çok vurma abi. Ben çağırmadım. Ben çağırmadım. Aşağıya git. Ben hemen beş dakika için ya. gelmiştim buraya. Beş dakika için gelmiştim ya. İnanamıyorum ya. Allah. Bıraksanıza. Abi. Bal bıraksanıza. bıraksanıza. Allah kahretsin ya. Çıkmasın çıkmasın. Eyvah Tuba geliyor yanınıza. Dikkatli olun. Dışarı çıkmasın Bağır Tuba. Ma, artık. Bırak. Artık bağırma. Artık bağırma. Artık bağırma. Artık bağırma. Gel doyurma. Dışarı. dışarı. Abi. Gel buraya gel Ay, dışarı. Gel buraya gel adamı Ay, mı dalıyorsun? Da Gel. Ya, ya. Ya. Ya, Vallahi ya. bravo Tuğba. O kadar adam var o biraz ayırdı sizi görüyor musun? Bahadır sen birazcık bir rahatsız ol. Ya, bir, tamam, düş at, at yere Dur. düş. Kendini at var. Ah. Abi. Bir dakika. Ya, ya. Evet, ambulans çağırın diyeyim birimiz Elin şey yapmamız lazım. Ambulans <laughs> istesin. Ambulans çağırın hemen, buz verin bana. Hop oh ya! Hop oh ya, hop oh ya, hop oh Vallahi ya. ilk yardım da tamam yapıyor. Ay, Vallahi Tuba helal olsun. Kimseyi bırakmadı, işi, an işi an kendi yapıyor. yapıyor müdahaleydi şu Soğan'a... Bekleyemez ambulans çalışırsın. falan Neyse. yani Aç Şimdi... ağzını, ağzını aç. Ya. Aç ağzını, aç ağzını. A Kaşık getirin bana. Bana kaşık abi. getirin. Abi. Ay dili gidiyor abi. bunun ya. Dili gidiyor. Buyurun. Kaşık istiyor görüyor musunuz? Kaşık getirin mutfaktan hemen. Ya. Kaşık var mı? Ambulansı bana Tuba, Gerçekten sen bir meleksin. Bravo. Çocuğum Bravo. Hem de, de ya, becerikli gidiyor. bir kaşık melek. Kaşık getirin bana. <laughs> tamam Bahadır artık kendine gel yavaş yavaş sakinleş. Bir şey olmadığını bir anlasın hayatı tehlike olmadığını. Vallahi abi. yüreğine inecek kızın abi. yeter. Abi, abi. Çok vurdun abi. ama. Ne yapayım? Abicim iyi misin? Evet bir sen de git yanlarına. Abi? Sen de çok üzülmüş ol. Şimdi sana iyi misin? Bana gözünü Böyle olsun, olsun istemezdin sonuçta. Yok. Ah be Mithat ya. Ömrümden ömür gitti ya. Nasıl alıyor değil mi? İyi iyi tamam. İyi evet, tamam. Kalk bakalım sen. Kafasını falan mı yiyorsun? şey mi? Hadi abicim, Ben seni ha. şimdi oturtturacağım. Hadi, Hadi abicim kalk. Kafasını ya, kaldırın ya. öyle içmesin. Bir gel evet. bana. Tamam soğan geldi. Tamam. <laughs> ya yapayım ya? Of. İyi oyunculuğun mükafatı soğan kokusu Bahadır. Bak Kokla değer bakalım. mi ya? Değer mi ya? Bırak kocaman kız ya. Tuğba valla. Abi iyisin ha abi. Bak bakayım. Şahanesin yani. Evet. Bahadır kalk masaya oturunca tekrar bayıl. İyi misin? <laughs> yok yok şaka yaptım sakın bayıl. Hadi. hadi kalk yerde durma. Hadi kalk. Ambulans geliyor kardeş. Sen şey yap. Evet Bahadır sen Kanka. şimdi küçük bir hafıza kaybı geçiriyorsun. Neler olduğunu, yanındaki kimler, bir şey hatırlamıyorsun gibi düşün. Bırak ağırlığını. Çünkü bir an silindi, boşluğa düştün. Gel otur kardeşim böyle. Gel otur. <laughs> Tuğba, Tuğba Yusal yerine Tuğba Özay de. Tuğba Özay nerede diye sor. Bahadır. Tuğba nerede? Abi, ne Nereye gitti Tuğba Özay de? abi? Tuğba Özay mı? Bahadır çok teşekkür ederim de Tuba'nın elini öp. Her şeyini, yaşamını ona borçlusun. Tuba Hanım sağ olsun o dilini bu sefer ya. o kurtardı. Ben yapamadım Tuba. inan. Tamam sakinleşti ortalık geliyorum ben artık. Ama korku korku geliyorum bakalım ne olacak nasıl bir tepki verecek. Hadi hazır olun geliyorum. Bir ağzıma bir şey soktum. Tuba Hanım sağ olsun. Çok güzel bir yer. Açılım doktor geldi. Sen bir meleksin. Aa! Doktor geldi, açılın. <laughs> Sen bir meleksin, artık seni melek ilan beni ediyor. Hafif, beni affet. <laughs> <ilan edin. gülüyor> otur, Çok otur, otur otur. Ya. otur. otur ama şahaneydin yani. Şahane. <laughs> Arkadaşlar, gerçekten bugüne kadar bizi etkileyen en şahane sahneydi. Bravo Dilhan. Abi. Süperdin. Aa, ee, oyuncu arkadaşlar alkışlayın. Evet. Evet, bravo, süperdin. Bu, yeni konseptim bu. Ama bak bu arkadaşına kızma. Çok hepsi benim yüzümden. Ablası olarak ben üstleniyorum sorumluluğu. Evet. Evet güzel oynadın. Oh. mikrofonun görünecek diye ödüm koptu çünkü eğiliyorsun. İçinde bir şey yok. Görünecek Görecek hayal, diyorum. Evet. Bu ne bu ne bu ne oğlum diyeceğim orada. Oh. Çok korktum ölüyorum. Evet koptu. evet, evet haklısın. <laughs> haklı haklı ama. Allah, Allah ne yaptı? Mı? Dilini mi Dili içeri mi kaçtı dedi. Kaşığı bastırdı ben de ölüyorum zannettim. <laughs> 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 çünkü benzer bir şekilde daha önce bir çekimde birisiyle oldu. Benim de çocuklardan dolayı ilk yardım <laughs> şey Ay. Ah dedim iyi ki ben buradayım. Ölüyordu yoksa falan dilini. Yok ama çok abarttınız. Ben bu kadar yani abarttınız derken <laughs> güzel oynadınız. Yani ben ben bayıl derken böyle bir fenalık geçsin diye. Ya bir baktım olay başka bir şeye dönüştü yani. <laughs> Aa çok Bravo. getirin ya. Kaşık getirin bana. İyi misin? Yazık dedim kıza ya. Derdim bir de kız ne bileyim yanlış anladım. Mithat'la böyle buluştuk falan filan. Burada olduğunu söyle en azından değil mi? Hmm. Diyorum ki şey yap. E, hani sakinleştir Tuğba ortalığı. <laughs> Yönetmen zaten gelince anlayacak hani iş şey yapıyorlar. Bir dakika bizim. ziyan. Bence var. Sen gel gel gel. Gel. Böyle gel otur. Ortamı bulayım diye diyorum ki böyle böyle bilmem ne. Erkekler yapar bunu. Erkekler de kadın ilişkisinde zülsük diye bir şey yok gerçekten. Erkekler net olamazlar. Telefonla konuştu ya e, hani sen çıkma ben şey yapıyorum abimle buluşacağım falan. Abicim geliyorum tamam geliyorum bir arkadaşım var. Tamam abi geleceğim sen çıkma yukarı ben geleceğim zaten tamam mı? Abisini de demek ki anlatmış kurulmuş orada yukarı çıkınca agresif mi agresif? Abi Bu kadar. Hani yine onu da şekerlik yapayım, alayım masaya, oturalım hani kıza yaptığım gibi ortam, ah, hazırlayayım. Gelin bence siz de oturun, hep beraber konuşuyoruz. o birbirine giriyorlar falan, sandalyeler, ne oluyoruz yani? Nereye geliyorsun Abi! Nereye geliyorsun Nereye geliyorsun, Nereye geliyorsun Bir e, hani e, şeyden de e, et, elimi soktum ağzına ama kusmaması lazım. En tehlikeli olanı kusturmamaya da çalışıyorum. Bir tarafta hüngür hüngür ağlamak istiyorum. Ölüyor diyorum. Kaşık getirin bana. Dili gidiyor bunun ya. Dili gidiyor. Ve hala ya. Işte be ya. O, a, algılayınca, Demet ablayı bir anı hüngür hüngür ağlamak istedim yani. Tuttum kendimi. Aa. Doktor geldi açılın. Sen bir meleksin. artık seni melek ilan ediyorum Aferin, çok aramızda gerçekten çok aramızda, ve ve Eş, var aramızda, aramızda. çok aramızda